Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün beraber İyi Pizza Güzel Pizza serisini başlayacağız. Eğer video beş like gelirse ikinci bölümün ikinci bölümüyle devam edeceğim. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hedefim e, bu videoya beş like gelmesini istiyorum. Evet, başlayalım. İyi pizza güzel pizza. En son çocukken oynamıştım. Bakalım değişiklik var mı? Oha, rakip pizza. Bu arada ben bu adamı hiç sevmiyorum ha. Evet, başlıyoruz gençler. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığını farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet olur kardeşim. Emin misin? Pasta süslemiyoruz. Burada pizza işi bu. Ağacı kökten <laughs> kralını gel. Harika ama benimkinden iyi değil. Tabii asla bir usta fırıncı olamayacaksın. Aha. Sen de o pala bıyıklarını var ya. Belki de var ya, kafandaki şapkayı çıkarsan saçına sümükler yapışmıştır. Var ya, öyle pis biri olacaksın. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizza deneyebilir miyim? Eğer altı dilime böyle bir harika olur. Deneyebilir miyim? Yok. Hadi kıyamadım, yapayım sana bir pizza. Pizza hamurumuzu açıyoruz. Salçamızı dökelim. Dök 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 dök. Bunları da dök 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 dök. Bum. Oyun değişmemiş ya. Aynı yine. Hemen şöyle keselim. Hadi alın. Hop bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, buyur alın. Babam geldi, o yüzden video kapattım, geri açtım. Dans eden ayılar ve... Sen bana ayı mı diyorsun lan? Sensin lan o ayı. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şeye koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Abim burası ekmek fırını mı? Git o zaman ekmekçi. Allah Allah. Sen hiçbir şey istemiyorsun değil mi? Kesmeye de gerek yok. Tamam. Al, al sana direkt fırın. Ekmek. Al. Harika, tam istediğim gibi. Dayı ne istedin ki sen? Selam, bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma. Sen var ya, havuç burunlu seni. Yaparım kardeşim. Ne istersen. Hemen yapalım. Peynirlerimizi de koyalım. Bum. Var ya, benden harika pizzacı yok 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 yok. Muah, çok güzel yapıyorum. Hemen keselim. Bum. Bum. Bum.
Buyurun efendim. Söyle pizza, söyle bana. Şarkının fırında pişmiş ekmek ta- Ne diyorsun dayı ya? Oo, sen kapatmadan yetiştim. İşte siparişin. Ne? Uykunda alışveriş mi yapıyorsun? Bir şey sipariş etmiş olmalısın. Yo, etmedim. Çünkü sana bir teslimat var. Tamam, ver bakayım. Bu ne? Dünya Pizza Derneği D P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir meypat. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin ulusal pizza yarışmasına çıkar. En içten dileklerimle D P D. Sağ ol. Ne bu? İyi günler. Belki öğle arasından sonra bir pizza. Oo, bekleriz. Bu ne? Aa, ödüllerim var. Bu ne? Hemen bunu da kabul edelim. Hemen şu tarif kitabımızdan da tamam. Tamam. Arkadaşlar bu seriyi beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen tamam diyelim. Arkadaşlar arada sırada video kapanabiliyor. Oo, ne kadar? otuz lira. Ya bir lira daha olsa. Sucuk sucuk aldık. Uuu. D P N ne? Hiç okumak istemiyorum bunları. Daha sonrası diyelim. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Sucuk nereye koyuluyor abla başka? Burası neresi? Ekmek fırını mı? Koyalım hadi koyalım. Bum bum bum. Çok fazla koymayacağım arkadaşlar. Para gidiyor. Sana bu kadar yeter. Ne dedi, ne dedi bu? Sucuklar o. Tamam. Hemen şöyle hop hop hop. Bu arada kuzenlerim geldi. O yüzden e, bağırış sesleri olabiliyor. Sahne muhabbet ediyor. İşte bu güzel bir pizza. Abla boş yapma. Ne bu? Kabul et. Kabul et. Bakalım kim geliyor? Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynir kenara kadar geldiğinde olur. Tamam. Bak sadece bak. Arkadaşlar sadece peynirli istedim anne. Sucuk mucuk katmıyorum abi. Direkt peynirli. Ay! Atlar bunu çöpe, bu değil. Sadece peynir dedim.
Hemen şunu hızlandıralım. Ne olur ne olmaz. Hop hop hop. Buyur abi. Abisi sana hayran. Al abi. Hoppa. Al hoppa. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok çok iyi. Anasını. Evet. Sucuklu pizza. Bu ne ya abi, bir sürü görevler geliyor ya. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Abi sen Yalı Çapkını'ndaki adam değil misin ya? Kaşların a Abi kaşların ne öyle senin ya? Ne dedi o? Ya abi vallahi ne koy bulursam koyuyorum sana. Çok koymayacağım bu arada. Yeter bu kadar. Para gidiyor arkadaşlar. Para para. Paraya önem veriyoruz bu oyunda. Buyurun efendim. Evet. Bahşiş bırak lan. Burada birden fazla sipariş verebiliyor muyuz? Ailemle paylaşma iki peynirli pizza istiyorum. Lütfen ikisi de. Aa! Ne dedi bu? Burada birden fazla verebilirim. Ailemle paylaşma peynirli pizza istiyorum. Salça, peynir. Bum. Salça, peynir. Bum. Bir, iki, üç. Buyurun efendim. Buyurun. İyi pizza. Evet doğru. Sucuklu. Lan. Abim çok şey dedin ya. Sucuklu. Yapalım. Evet. Hemen bir sucuklu pizza. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Evet arkadaşlar. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Hep hatırlatıyorum size. Evet kestim. Oh bayağı iyi. Sağ ol kardeşim. Allah'a emanet. Müşteri. Kazanç elli beş.
Aa, dekorasyon falan var. Ama bende buradan yok ya. Oha, altın diyor. Marifete gerek yok. Teyze kasa. Tavan. Aa, tamam. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Üçüncü günden devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki size yeni video gelsin. Eğer bu video beş like gelirse yeni video atacağım. Seviliyorsunuz. İyi günler. Görüşürüz. Bay bay. Her gün iki video atıyorum. İyi, iyi günler. Ailenize iyi mutluluklar. Bay bay.